Ben kalkayım yavaştan.
Dur oğlum dur, otursana ya. Sana yemek vereyim. Süper oğlum. Personel yemeği, kuru pilav.
Yok abicim, ben gidip bizimkilere menemen falan yapacağım.
Aman sen ne anlarsın menemenden?
Ne demek ne anlarsın kızım? Menemenin kralını ben yapıyorum. Neyse neyse beni konuşturmayın. Ben daha gidip bakkal Lütfü'den yumurta alacağım.
Peki.
Hadi görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.
Nur içinde yatsın. Anneciğim o gece az uğraşmamıştı. Hatırlıyorsunuz değil mi babamın halini?
Babanla ben müthiş bir sürpriz hazırlamıştık.
Helal olsun babama.
Ama asıl sürprizi hazırlayan bizdik.
Yani kısacası tam bir sürprizler gecesiydi.
Tamamdır işte, en kral yerde yer ayırttık.
Olsun abicim olsun. Karılarımıza feda olsun yani.
Ama söylemeyelim, sürpriz olsun.
Sürpriz.
Ha.
Sürpriz olsun öyle mi? Sen de az light erkek değil misin ha?
Hadi be.
Sürpriz.
Keşke göndermeseydin Emine'yi.
Ama yılbaşı ya. Çocuklarıyla olmak ister.
O da doğru, evet.
Yapıyoruz işte, oluyor değil mi?
Ay, şahane görünüyor patatesler falan, harika oldu. Bol salça koy Meltem.
Nar gibi kızarır şimdi.
Karabiber de koyalım üstüne.
Tamam.
Bunu da şuradan doladık mı tamamdır. Emre yangın çıkaracaksın. Sen karışma kızım, ben çıkarmam. Ne yaptığımı biliyorum. Bak bitti işte. Şuralara biraz daha kar sıksana ya. Ay, çok güzel oldu ama. Olsun, biraz daha sık. Daha güzel olur.
Oh my God, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
This is for you, Oşan. Let's see how Luke. Here you go, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Excuse me. Yasmin, here you go. Oh, thank you, thank you, thank you. Teşekkürler, teşekkürler. And this is for you, by the way.
Thank you.
Mutlu yıllar, you're welcome.
Thank you.
What? Hadi.
Nice yıllara. Nice yıllara.
Go.
Buyurun da, bu da sizin yılbaşı hediyeniz.
Oh my God, thank you hocam. Thank you.
Uy, bu kadın kafayı bulsun da adam gibi bir öpelim onu da.
Okay, so. What is this, Usha?
Kırmızı don da.
What?
Yasemin Hanım, söyle de denesin onu da, dar gelirse değişir.
What? Can you try it on? What? Babanla Haluk amcanın şu kapıdan bir girişleri vardı.
Ne yaptılar sürprizi görünce?
Ne yapsınlar? Küçük dillerini yuttular. Tabii biz de.
Gönül salatayı ortaya koy.
Tamam canım.
Duygu kızım bana yardım et. Mutfakta bir şeyler var. Hadi güzelim.
Tamam anneciğim.
Güzel oldu değil mi Gönül? Güzel oldu.
Babamlar geliyor. Babamlar geliyor.
Herkes yere, herkes yere. Emre saklan, tamam bırak.
Sürpriz!
Bu ne?
Ana!
Nasıl buldunuz?
Ama
Size sürpriz yaptık. Bu yılbaşını evde geçireceğiz.
Merak etmeyin, en az dışarıda harcayacağımız kadar para harcadık bak.
Hem indi de var.
Ama
Tamam. Bakın hep sevdiğiniz şeyleri yaptık.
Biz de size sürpriz yapmıştık.
Ne sürprizi?
Dışarıda yer ayırttık.
Parasını bile verdik.
Ne yapacağız şimdi?
Gidip alabilir miyiz acaba?
Gitmeyin baba ya, tombal oynarız.
Evet baba, bırakmayın bizi. Zaten göndermediniz beni Selinlere de.
Bu sofra bırakılır mı oğlum?
Şuraya bak be.
Evde kalıyoruz yani değil mi?
Madem öyle hadi hediye verelim.
Mutlu yıllar. Gel. Hadi gel Havuç, gel Havuç hediyelerini vereyim. Gel.
Selami.
Al bakalım. Mutlu yıllar gel bakayım.
Mutlu yıllar.
Ne aldın?
Allah.
Aç bakalım beğenecek misin?
Aç bakalım. Ay, çok heyecanlandım.
Karlı dost.
Ne acaba?
Ağaç.
Canım sağ ol.
Hadi.
Çok merak ettim hayatım. Dayanamayacağım, hepsini yırtacağım artık. Klasik müzik CD'si serisi. Çok güzel bir hediye hayatım.
İnşallah olur.
Evet olur olur, çok güzel. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ama çok, her gün her gün dinlerim hayatım ben bunları. Bak kaç tane var bunun içinde. <laughs> Her gün bir tanesini dinlesem 10 gün tutar zaten. Çok güzel. En sevdiğim hediye canım. Müzik, müzik, müzik ruhun gıdası hayatım.
Hey yavrum be! 100. yıl gömleği. Hey yavrum be!
Beğendin mi?
Sen ne diyorsun? Beğenmek ne kelime? Oğlum 2003 bizim yılımız olacak. Bu sene kesin şampiyonuz. Allah! Şuna bak be. Ha?
Çok güzel oldu hayatım.
Ha?
Çok güzel, çok.
Oğlum gel gel gel. Gel. 68.
Var var, bende var.
Tüh be, 85 var ya.
Kaç? 68 mi? 86.
Ama Gönül ya. Hadi sen oynamak istemiyordun.
Selam, sen iyi karton seçememişsin.
35.
Bende var.
Aa, ikinci çinko.
Ama ya Gönül ya.
Yaptım ama ne yapayım?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.